Türkiye'de işte bu camia, Köpek Irkları Federasyonu bu konuda hani e, sadece şecere satan bir kurumdan daha öte, daha farklı ya da sadece yarışma ile işte köpeklere bir takım ünvanlar kazandırılan bir yerden çıkıp gerçek anlamda Köpek Irkları Federasyonu durumuna geçmesi gerekiyor aslında. Bunun hepsi bunlar birbirini tetikleyen şeyler. Şimdi köpek eğitmeni nasıl olur? Birinci köpek, yani bir, öncelikle köpek eğitmeni olmak için bu e, eğitmenlik sistemini denetleyen bir otorite olması gerekiyor. E, Türkiye'de herkes otorite olma peşinde. E, herkes bir dernek kurma peşinde. E, herkes e, birisi işte bilmem ne derneği, bir, bir herkes herkes kendi bağımsızlığını, herkes kendi cumhuriyetini e, yaratma peşinde. Kimse birleşme peşinde değil. Ama bu işler bir çatı altında toplanarak olabilecek şeyler. Şimdi e, basit olarak şöyle anlatayım ben. Köpek eğitmeni olabilmek için, yani bu genel olarak dünyada temel basit bir şey bu, kavram bu.